Tamam, başlayabiliriz.
Merhabalar öncelikle. İsmim Caner Aslan. Projemin ismi Interactive Leaf Disease Detection System. Sizlere anlatmaya çalışacağım projemi. Öncelikle ben tanımımı görselleştirmiştim. Bunu da geçecek olursak, üretici tarafından sağlanan yaprakların görüntüleri bizim elimize ulaşıyor ve biz de bu görüntülerden görüntü işleme teknikleriyle beraber belirli analizler, belirli feature'lar çıkartıyoruz. Bu çıkartacağımız feature'ları da machine learning algoritmalarıyla sınıflandırıp daha sonra kullanıcıya geri bildirimde bulunuyoruz. Yaprak hasta ya da değil şeklinde. Öncelikle neden bu proje, yani başlatılma nedenleri, amaçları. Burada temel gereksinim aslında beslenmenin tüm insanları etkilemesi yani ve günümüzdeki küresel ısınma koşulunu da dikkate alırsak, yani her üretilen ürünün, bitkinin, meyvenin değeri daha da artmış durumda ve insanlar verimli şeyler yemek istiyor. Bir başka önemli nedenimiz de uzman personel ihtiyacı. Yani hani Türkiye'de bu insanlara ulaşmak hem zor hem de maliyeti yüksek oluyor. Yani biz de hastalığı hani ilk günden itibaren tespit edip uzmana olan bağlılığı minimuma indirmek istiyoruz. Bu yüzden düşük maliyet ve yüksek verimde çalışması için böyle bir proje hazırladık. Gereksinimleri ben bu şekilde toparladım. Tool'larla beraber eşleştirmeye çalıştım. Yani tabii öncelikle bizim elimizde bir görüntünün olması gerekiyor. Görüntüyü topluyoruz. Daha sonra da kullanıcıya bir Android telefonda bir arayüz sağlıyoruz. User interaction kısmı burada devreye giriyor. Bunu daha sonraki diyagramlarda daha detaylı anlatacağım. İnteraktif bir şekilde arka plan temizliyoruz. Ve bunlardan bahsettiğim feature'ları çıkartıyoruz. Bunlar ne gibi? Renk, şekil, boyut gibi belirli feature'lar çıkartıyoruz. Bu çıkarttığımız küme, özellik kümesini de makine öğrenmesiyle öğretip sistemimizi daha sonra da classification yapacağız. Burada fonksiyon olmayan gereksinimleri anlatmaya çalıştım. Tabii burada arayüz olacağı için kullanıcı dostu basit bir arayüz yapmaya çalışacağız. Belgeleme şundan dolayı bu alanda çalışma yapan zaten hani okulumuzda da böyle hocalarımız, asistanlar aynı şekilde çalışma yapıyor ve daha sonra da yapacak olan çalışmalar için de hani orada çalışma yapanlara böyle bir küme, veri seti hazırlamış oluruz. Yani bizim için de zaten bu veri seti önemli olacak. Bu yüzden de belgeleme ekledim. Performans için de başarı kriterlerinde tekrar geleceğim. Performansla ilgili nasıl performans kriterimiz olacağını. Kullanım durum diyagramlarını bu şekilde hazırladım. Yani tabii kullanıcı alıyor telefon eline. Android'den bir Android platformunda görüntüyü seçiyor. Kısaca daha sonra bir filtreleme oluyor ve filtrelenmiş görüntüden biz özellik çıkartıyoruz. En sonunda özelliklerden de yaprağı sınıflandırıyoruz.
Şimdi bu sıralı diyagramlar üzerinde durmak gerekirse, şimdi user interaction kısmı burada. Biz telefon alıyoruz elimize, işte yaprağın görüntüsü var. Daha sonra da arka planı temizlerken kullanıcıdan bir şekilde orada hani dokunarak resmin dışında kalan arka plan gerekli olmayan görüntüyü silmesini istiyoruz. Burada da bu background subtraction kısmında da biz K-means clustering uygulamayı düşünüyoruz. Yani buna değinecek olursak benzer pikselde olan piksellerin, benzer RGB değeri olan piksellerin bir arada bulunması ve üstünden kullanıcı parmağıyla geçtiği zaman hangi clusterlara aitse o dokunulan kısımlar oraya otomatik çıkartmayı düşünüyoruz. Bu şekilde arka planı temizleyeceğiz. Daha sonra elimizde sadece bir şey olacak, yaprak görüntüsü olacak. Bu yaprak görüntüsünden de işte filtreleme ve renk analizi, histogram uygulayacağız. Daha sonra da bu uygulanan değerleri de classification edeceğiz. Classification aşamasından geçireceğiz. Ben genel olarak projeyi aslında iki modüle ayırdım. Yani iki ana modül. Birisi görüntü işleme tarafı, bir diğeri de machine learning tarafı. Burada class diyagramlarını bu şekilde göstermeye çalıştım. Yine tabii Android arayüzü olacağı için belli bir arayüz destekli olması gerekiyor. Process kısmı da arka tarafta yapılacak. Bunu bu şekilde belirledim. Machine Learning sınıfında sınıf diyagramı oluştururken burada Bayes Classifier'ı hani örnek olsun diye yazdım. Yani bu classifier'ı kullanıp kullanmayacağımızı henüz tam net değil. Daha önce oluşturduğum için, böyle bir classifier yazdığım için böyle detaylı yazabildim. Tabii diğer classifier'lar da var burada. Yani onları da işte genelde okuduğum makalelerden de nöron yapay sinir ağları kullanılıyor. Hani o şekilde kullanmış adamlar. Biz de tabii bunların üzerine çalışma yapacağız. Classification kısmı hangisi uygunsa elimizdeki feature'ların özelliklerine göre değerlendireceğiz. İş planında da bahsettiğim gibi benim işte en büyük şeyim burada projeyi yürütürken modül bağlılığının olması. Yani image processing tarafının hallolması gerekiyor.
Fazla zaman kullandı.
Ondan sonra machine learning yapmam gerekiyor. Başarı kriterlerim: kullanıcı görüntüyü seçtikten sonra en geç en fazla bir saniye içerisinde geri bildirimde bulunma. Hastalık tespiti için 5 hastalık ve 1000'den fazla görüntünün eğitim için kullanılması. Yapılacak olan sistemde de hastalıkların %88 oranına doğru tespit edilmesi. Başarı kriterlerim bu şekilde.
1000 tane yaprağı nereden görüp bulacaksın?
Hocam zaten bize sağlanıyor şu anda onlar, görüntüler.
Nereden geliyor?
Yani bu bahsettiğimiz Yakup Hocam benimle paylaştı ama
Dışarıdan bir proje var.
Hayır, kendi çekmeyecek şeyi.
Yok.
yok hayır. Yani o görüntüleri biz işleyeceğiz.
Bunların hepsini kullanması lazım, işlenmesi lazım.
Başarı kriterlerim bu şekilde. Kaynaklarımı burada belirttim.
O resimler nasıl çekilmişler?
Boyut olarak mı diyorsunuz hocam?
Yok, hangi ortamda çekilmişler?
Yani profesyonel bir kamerayla işte yani
Cell phone kamerasıyla, akıllı telefon kamerasıyla sahada çekilmiş resimler bunlar. Uzman tarafından çekilmiş.
2500'e 3000 şey civarında olduğu için yüksek çözünürlükte demek istemiştim. O yüzden bu şekilde kaynaklarım burada. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak isteyeceğiniz soruları alabilirim hocam.
Yok, benim başka yok.
Sağa doğru taşı.
Hocam makine dondu ama makine dondu yani Windows 10 mu 8 mi?
Dondu mu? Dondu mu yoksa bu ekrana bekle bekle biraz bekle.
Bilmiyorum, tıklıyorum ama bir şeyler olmuyor yani. <laughs>
Kayıtlar oluyor mu?
Ya cursor'ı görüyor ama işlemiyor. Şu anda zaten File Explorer görüştü.
Tamam, yeniden başla.
Bekle bekle bekle. Şöyle bir bekle. Bir nefes alsın adam.
Keşke Linux olsaydı hocam. Gene olmuyor yani.
Bizim de bu bilgisayar mı? Kimin bilgisayarı?
Bakabilir miyim?
Senin mi?
Hı hı.
Ha, bir baksana.
Yani Ayağı
Geldi. Tamam.
PDF olarak açılmış. Neyse merhabalar, ben Samet Sait Alahan. Projenin ismi Streaming.
Düzelsene bunu.
Efendim?
Düzeltsene bunu.
Tamam, nasıl düzelteyim hocam?
Tamam.
Full view yap. Full page view.
Şu an Internet Explorer'dan açtım. Onu nasıl yapacak bilmiyorum.
Niye Internet Explorer'dan açıyorsun?
Sen tıklayıp farklı bir şeyle aç.
Bilmiyorum ki, PDF otomatikman açtı.
Tamam vardır şey.
Nereye bir baksana ya.
Aynı ekranı kullan isterseniz yani extension yapmayın.
Samet sabote ediyorsun şeyi.
Ne oldu?
Ya, olmadı mı?
PDF okuyucu.
PowerPoint mod şeyde değil mi? Tipinde değil mi?
Bu kaçın?
PDF.
PDF mi? Sunum.
Şurada, şurada. Hı. Nerede, hangisini açacaksın?
Samet yazıyor orada.
Hocam PDF modunda olduğunu bilmiyorum.
PDF modunda hocam işte.
Tamam.
Şu yukarıdaki iki yazı oku tıklarsak.
Hangi okuyucu mu bu? Ne bir şey
PDF olarak kaydedilmiş olduğunu
Evet.
Single page olması lazım.
Bu ne ya?
Altta
Bu Windows'un default
Windows'un okuyucusu bu.
CTRL
Nerede
Right click ile open with En altta bak.
Nerede senin şeyin?
En alttan ikinci
Altta single page var.
Tamam.
Tıklıyorsun, tek sayfa.
Open Reader yok mu?
Okuyucuda da not var.
Open Reader yok mu?
Bilmiyorum. Ben PDF açayım.
Open Reader, evet.
File Explorer görüşüyor hocam. Açık tıklayınca otomatik Internet Explorer'a gönderiyor.
Tamam neyse oradan aç idare et.
Okuyucuda da single page.
İşte neyse böyle devam edeyim o zaman.
Hangisi single page okuyucuda nasıl yapılıyor?
O az önce aşağıda çıktıydı ya hocam siyah şey.
Nasıl çıkacak öyle bir daha söyle.
Bu şu an
Tamam.
Merhabalar, ben Samet Sait Talahan. Projenin ismi Streaming Image Processing. Projenin içeriğinden bahsedeceğim. Projenin asıl amacı şu: yüksek çözünürlüklü uydu görüntüleri üzerinde araç tespiti yapacağız. Image'i yüksek çözünürlüklü uydu görüntüsünü Google'dan sağlayacağız. Google'ın uydu görüntüsü için bir tane API'si var. Oradan istediğimiz şekilde yani şu an işimizi görecek kadarını API üzerinden çekebiliyoruz. Gerisi ücretli. Daha sonra bu büyüklükteki bir image'i parçalamak için Apache Kafka'yı kullanacağız. Image'leri kendi istediğimiz piksellerde paylaştırdıktan sonra Apache üzerinde konfigürasyondan Hadoop veya Spark gibi distribution file sisteme göndereceğiz. Orada üzerinde çalıştıracağımız OpenCV Computer Vision algoritmalarıyla işlemi hallettikten sonra büyük resimde amaçladığımız bu Büyük resimde istediğimiz şeyi küçük parçalar halinde bulup birleştireceğiz. Sonra da database'e atacağız veya da visualize edeceğiz. Sonucu göstereceğiz. Burada örnek olarak uydu görüntüsü var. Soldaki image bunun belli bir kısmı sağ tarafta. En son hali bu şekilde. Büyük image'i Apache Kafka ile istediğimiz şekilde şu şekle getirdikten sonra diyelim şu çözünürlük 200 veya 500 MB'lık bir image. Bu hale getirdiğimiz zaman 3000 veya 4000 parçaya bölünüyor image. 256'ya 256 pikselde. Bunun üzerinde araç tespiti yapacağız. Zaten bu kısım biraz daha zor. Her bir Hadoop üzerindeki node üzerinde Computer Vision algoritması çalıştıracağız. Bazı sorunlar var tabii, bunun algoritmasını geliştirmesi gerekiyor node'lar üzerinde. Şu kısımda Hadoop kısmı. Hadoop kısmındaki image'leri işte Apache Kafka ile böldükten sonra Hadoop bunları blok blok, ya bu input data bizim Kafka'dan gelen kısım. Bunu Hadoop üzerinde konfigüre ettiğimizde bloklara ayrılacak. Bunlar da bizim cluster'ımızın node'ları Hadoop üzerindeki file system üzerinde. Bunlar üzerinde biz kendi işlemimizi gerçekleştireceğiz. Yani algoritmamızı çalıştıracağız. Ondan sonra da Hadoop üzerinde tek parça halinde sonucu database'e döneceğiz. Bu takvimim. Şu an için Hadoop ve Apache Kafka öğrenmeye, daha sonra bunların işte algoritmanın geliştirilmesi kısmı vesaire.
Nasıl? Böyle iki satır mı var burada, anlamadım. Nasıl gidiyor bu? Böyle böyle gidip bir daha baştan mı?
Şöyle sol baştan hocam, en son teslime kadar. Böyle böldürdüm kendime bir tane şey yaptım işte.
Tamam.
Başarı kriterleri olarak da biraz mütevazi davrandım. 1 GB üzerindeki bir uydu görüntüsü diyelim tek parça halinde. Bunu işleyebilecek seviyeye getireceğiz sistemi. 5 node üzerinde Hadoop'ta zaten 5 node aslında daha da fazla olabilir. 8 GB RAM'li i5 işlemcili bir makinede zaten example'larda bile 20 node rahat çalıştırıyor. Gerçek zamanlı yakında sonuç üreteceğiz.
Ne demek gerçek zamanlıya yakın?
Yani 1 GB'lık bir tane haritayı verdiğimiz anda çat diye sonuçları gerçek zamanlıya yakın bir şekilde car detect edebileceğiz. Burada şeyi yapamadım.
Çat diye.
Car detect için %1 oran vermedim.
Onu çatı ne kadar hızlı söylerseniz o kadar gerçek olacak.
Nokta bir saniye mi yani?
Nokta bir saniye olabilir. Yani gerçek zamanlıya yakın, gerçek zamanlı değil ama en azından bu zaman.
Gerçek zamanlı demek yani veri eline geçtiği zaman hiç gecikmeden.
Yani real time değil. Evet. Biz de biraz 2-3 saniye bekletebiliriz yani.
Yani gerçek zaman burada doğru bir terim değil yani. Bize burada gerçek zamanlı yerine bir saniye koy. De ki bir saniye, 3 saniye, nokta bir saniye.
Yani onu hesaplamadım hocam. Yani öyle bir şey olabilir.
Tamam. İyi, onu düzelt. Onu bir miktar koy oraya.
Tamam.
Bu böyle olmaması lazım aslında. Amaç bu değildi.
Sonuncusu mu?
Ama bunu değiştireceğiz. Ben bunu görmedim.
Başka kriterlerini hocam ben evet kendim yazdım zaten. Kısmı düzeltebiliriz.
Ne değişecek hocam?
Buradaki şey aslında mantık şu. Kafka bölümü Kafka yapacak data toplamayı. Kafka'dan gelen data minimum bir saniyede bölünmüş haliyle işlenecek ve ne kadar modun varsa o kadar Kafka'dan o kadar şey alabilirsin şeklinde olacak. Bir saniye yapılacak şey. Her bir şey için, her bir parça için ve bir saniyede şeyde dahil olmak üzere.
Tamam hocam, düzeltelim. Hadoop kısmı.
Hadoop kısmı dahil, yani Hadoop şey kısmı, aggregation kısmı dahil olmak üzere. Bir de 5 node da az.
Yani bu da makaleleri biraz araştırma yaptım kaynak olarak. Yani falan. Bu kadar.
Ben şeyi anlamadım. Yani projenin ismiyle yapılan şeyin ne alakası var?
Ya streaming kısmı birden fazla image koyabiliriz. O streaming oradan geliyor. Big image processing de zaten.
Ama uydu görüntüden araba bulacaksınız yani.
Yani son şey o. En basit hali. Koru.
Yapacağın şey o en basit hali mi?
Ya machine learning kısmı da var hocam. Sonuçta onu böldürürken Hadoop falan kullanıyoruz. Sadece küçük, küçük bir image'de 256 pikselde bulmuyoruz. Yoksa o kısmı çevirip sadece araba bulalım o zaman da diyebiliriz.
İyi de bu da açıklamıyor yani. Bu da açıklamıyor senin projeni.
Tamam.
Orada söyleyeceğim şey şöyle olmalıydı. Normalde biz streaming big data yapacağız ama streaming big data bulamıyoruz. Onu simüle etmenin bir yolunu da şöyle bulduk. Kafka ile Google Earth'ten şey okuyacağız. Satellite imagery okuyacağız. Oradaki Kafka'nın bize verdiği hızla biz streaming processing'i yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz onu test edeceğiz. Uygulama olarak da processing için uygulamamızda araba detection. Bu başka bir şey de olabilirdi.
Teşekkürler.
IC'de şeyde var mıydı? ICIP'de var mıydı? Big Data, Streaming Big Data var mıydı?
Sağ yukarıda var ya, oradan.
Çok fazla yoktu, hatırlamıyorum ya.
Yok, yukarıda var ya.
Yok yok yok, hayır, var var.
Özelliklerin yanında en üstte.
Çok girmedim şeylerine, ben girmedim ya, var da.
Sen streaming söylüyorum.
Orada seç. Yok, oradan seç.
Varsayılan program niye işte? Tamam. Fark etmez. Buradan şey yapayım.
Yok, sağ tıklayınca şey oluyor, kilitleniyor.
Ha, tamam.
Bu şimdi Windows 10 mi?
Evet.
Yüklemeyeceğimizi öğrendik yani şimdi. <laughs>
Ben hocam adımı yazmamışım, o yüzden hiç neden mi? Ben Çağla Baran. Projemin adı A Robot Air Companion. Yani insansız robot olan Nao ile programlanabilir bir robot. Augmented Reality'yi birleştirerek kullanıcıya farklı deneyimler sunan bir sistem yapmak istiyoruz. Robottan aldığımız reaksiyonları sanal gerçeklikle zenginleştirmeyi amaçlıyoruz. Yani yapacağımız sistem böyle. Nedenlerini ve amaçlarını söylersem, az önce dediğim gibi yani insan ve robot etkileşimini augmented reality ile zenginleştirmek birinci amacımız. Normal şartlarda robotla insan arasında zaten bir interaction mümkün. Fakat mesela robotun elini açtığı zaman orada robotun parmaklarını mı görmek istersiniz yoksa size sunduğu bir şeyi mi görmek istersiniz? Ya da bir robot hareket ettiği zaman üzerinde farklı bir kıyafet mi görmek istersiniz yoksa metalik bir görüntü mü görmek istersiniz? Bunlar üzerinde bu tarz çalışmalar yapmak istiyoruz. İkinci olarak augmented reality ile robot ve insanla üçü birlikte daha önce akademik olarak bir çalışma yok ve bu konudaki akademik ilgiye katkıda bulunmak istiyoruz. Üçüncü olarak da bu tarz robotlar engelli eğitimine yönelik şu anda çalışmalar devam ediyor bu tarz robotlarla. Biz de augmented reality'yi kullanarak bu teknolojiye katkıda bulunmak ve hazırlamak istiyoruz biraz daha. Gereksinimleri ben bu şekilde söylemiştim. Programlanabilir olan Nao robot ve farklı etkileşimler sağlamak ve obje tanıma mekanizmasının hızlanmasını sağlamak için çeşitli markerlar kullanacağız. UML diyagramlarının ise etkinlik diyagramı. Burada
Markerlar robotun üzerinde mi olacak?
evet, mesela elimde bir şey göstermek istiyorsam o şekilde yararlanacağım ya da yani etkinlik diyagramları burada sistemin bir özeti var aslında. İlk önce başlangıç olarak bir kelime seçeceğiz. Bu kelimeyi robota söyleyeceğiz. Robot buna karşı bize bir sözlü etkileşimde bulunacak, bir cevap verecek ve sanal dünyada da bize bir şey gösterecek. Daha sonra biz bunu uygulamamız aracılığıyla beğenip beğenmediğimizi belirteceğiz. Daha sonra tekrar ondan bir reaksiyon alacağız ve yine sanal dünyada bir reaksiyon alacağız. Mesela robot elini açtığı zaman uygulamamızda ilk önce robotumuzu tanıyacağız. Object recognition yapılacak ve elini açtığı zaman elinde bir çiçek göreceğiz. Bunu mesela uygulamamızdan beğenmediğimizi söyleyeceğiz. Robot da boynunu bükecek ve sanalda üzüleceğini belirleyecek, alacak, başını şapka olacak veya bu tarz giydirmeler, dans ettiği zaman bu tarz şeyler yapacağız. Ve bunlardan sonra ayrıntılandırılacak olan etkileşimler. Bileşen diyagramlarında robotumuz var. Bu robotla normalde insan arasındaki, yani gerçek dünyadaki etkileşimleri bu şekilde, yani ikisi arasında olacak. Android telefonumuzda robot üzerindeki augmented reality'yi görmeyi amaçlıyoruz. Programlanabilir robot olanla da bağlantıyı bilgisayardan sağlayacağız.
Sıralı diyagramlarda da az önce anlattığım aslında başlangıçta Augmented Reality uygulamamızı çalıştırıyoruz. O uygulamada robotun tanınması gerekiyor. Robot tanındıktan sonra az önceki senaryo tekrar, yani senaryoya benzer şey oluyor. Bir şey söylüyoruz. Sözümüzü algılıyor robot. Bu da uygulama aracılığıyla olacak. Algıladıktan sonra bize bir tepki veriyor. Bu tepki hareketli olabilir dediğim gibi, sözlü bir tepki de olabilir. Sonra bu tepkiye birlikte sanal dünyanın tekrar bir görüntü, beğenip beğenmeme ve tekrar aynı şeyin tekrarlanması. Yani ona tepkisi, yani beğenip beğenmememizle alakalı. Kullanım durum diyagramları da aynı şey aslında. Yani bu hem sözlü olabilir hem de hareketli olabilir. Biz de hareketle başlatabiliriz bunu. Onu göstermeye çalışmıştım. İş planlarında işte aslında sığmadı tam da normalde implement